Mi kaptan, düz mü yapalım?
Zıvayn. Etkisiz orası amını siktim, etkisiz eleman gibi geziyorsun ya.
Ya Mete in altını.
Karayip korsanlardaki maymun gibi amına kodum. Siktir git ha buradan.
Çok doğru. Şarkıyı ver.
Hadi lan.
Sadece geziyor amına koyayım sadece.
Şarkıyı ver, şarkıyı ver. Geliyorlar.
Kaptan arkada elemanlar.
<laughs> Sıkıntı yok ben de, siz dert etmeyin amına kodumun. Yelkeni düzelt, ön yelkeni düzelt, dümdüz baksın.
Geçtim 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 ön yelkene.
Irgat atarım, ırgata iki kişi geçsin. Direkt solumuza düşecek.
Geçtim.
Hadi bakayım uşaklar, sola
Geçtim.
Kaptan.
düşüyor. Kaldır ırgatı, kaldır kaldır kaldır.
Kaldırdık.
Ananı sikeyim.
Allah!
Yapış yapış yapış, analarını sikin.
Kaldırdılar kaptan.
Analarını sikin, analarını.
Allah!
Biri öldü, biri öldü, biri öldü, biri öldü.
Orospu çocuğu tıpayı çaldı.
Amına kodumun uşakları.
Tıpayı aç.
Amına kodum ne yapıyorsun yarrak? Nasıl geçirir?
Lan kaptanınız öldü. Amına koduklarım, kaptanınız öldü.
Oğlum
Abi çok iyi ya.
Tıpayı aç, tıpayı açıyorum, tıpayı açıyorum, tıpayı açıyorum.
Ulan aga seri
aç aç.
Kurtulduk.
seri.
Gemi gidiyor, gemi gidiyor.
Orospu.
Kurtulduk. Kaçayırık şu anda.
Allah!
Ruhum sürüyor amını siktimin gemisini. Yürü. Amına kodumun uşağı gelmiş bizim içkilerimizi içiyor.
Lan adamların tıpasını açtım, tıpasını açtım. Tıpasını açtım adamın, adamların tıpasını açtım.
Vay piç.
Tamam, adam öldü. Ananı sikeyim, kaç kişi var burada? Ha tamam, kazandık. Tıpayı düzelt. Gemiyi düzelt.
Aga şey yapın şunları, şey yapın.
Gemiyi düzelt, gemiyi düzelt.
Gemiyi düzelt.
Alt kat bende.
Gemiyi düzelt.
Tamam.
Alan.
Tıpayı çıkarmış orospu
Tut alt katı tut, alt katı.
Ala.
çocukları.
Irgata iki kişi geçsin. Irgata iki kişi.
Tamam.
Lan alt kat, alt katın tutuyorum diyorsun, alt katta yoksun.
Alttayım alttayım, sıkıntı yok, alttayım.
Anasını siktiğimin ırgatına iki kişi geçsin.
Oğlum ırgatla bir şey yok.
Aga aşağıdayım aşağıdayım.
Irgat atarım Zıvayn, geç ırgatın başına.
Hemen.
At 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 at.
Geldim. Go yürü yürü yürü.
Irgat başı.
Kaldır ırgatı, kaldır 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 kaldır.
Kaldırdık, kaldırdık, kaldırdık.
Elemanlar hazine alıyor Captain.
Ananı sikeyim rüzgar, niye bize esiyorsun?
Tuttum birini.
Yelkeni çevir, en sağa çevir.
Aşağıdayım.
Ananı sikeyim.
Pompayı ver, pompayı ver.
Adam ağzıma top soktu amına koduklarım ya.
Hadi lan.
Topları patlattı oğlum. Lan geldi geldi,
Allah.
Toplar
Topların
yakından ses duydum.
patlattı.
ucuna bıçakla vur.
Lan adam aşağıda aşağıda aşağıda.
Lan adam geldi, vurun şunu.
Çok az canı, çok az canı. Vur vur vur.
Topların ucuna vurun, topların ucuna vurun.
Öl.
Tamam öldü.
Aşağısı temiz, aşağısı temiz, aşağısı temiz.
Tam önlerine çektim, onlar bize vuramaz. Saldırın amına koyayım.
Allah.
Irgat kaldır ya da kaldırma. Siktir et amına koyayım, tarayın.
Vur vur. Vur onlar da şey vur.
Aferin. Aynı o şekilde devam.
Aga yüzüyorlar kaptan.
Aynı o şekilde. Ananı sikeyim, birini kafadan vurdum gene. <laughs> Irgat kaldır, ırgat kaldır. Döndüler, bize döndüler.
Kaldırıyor. Yardım et, yardım et. Ben yardım et, ben yardım et.
Ananı sikeyim, öldüm öldüm. Birini öldürdüm, onlar da öldü.
Geldim.
Ben birini öldürdüm.
Tamam, ırgat kaldır, ırgat kaldır. Aferin.
Kaldırdık.
Top aldım, top aldım. Aşağı kata gittim.
Kanka.
Kal orada.
Tamamdır.
Zen kal orada.
Aga ben çok vurdum bunları.
Vurun vurun bombalayın
Tamam.
Aha öldü biri,
abi.
Irgat, ırgat.
öldü biri.
Tamam yapışın, yapışın. İki kişi eks. Yapış ananı sikeyim.
Yapış.
Kaptan yapıştım.
Alın küre tüfek.
Allah!
Aferin uşaklar.
Vur.
Devam, devam, devam. Ananı siktim uşakları.
Ninja.
Neyi tamir ediyorsun sen?
Ninja gir karambole. Ninja gir karambole. Vuruyorum. Vuruyorum. Gemiyi vuruyorum ben. Vur. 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 Alıyoruz bu maçı.
Ananı sikeyim.
Bizim maç.
Oğlum la bula kaç kişi amına koyayım? 6 kişi vurdu bana.
Bizim gemi gidiyor, tamam sıkı.
Sıkıntı yok. Gemiyi ben çok güzel ayarlamışım. O ne hamsiler taşı. Hiçbir sıkıntı yok. Doğdum, gemiyi sürüyorum. Nerede kaptanın gemisi? Irgat kaldır. Ananı sikeyim. Neredesiniz? Tamam ben kaldırıyorum. Devam edin. Devam edin.
Patladı patladı.
Aga çok iyi ya.
Gidiyor bu. Lan tamir ediyorlar aşağıda.
Doğacağım doğacağım.
Ettirtme. Ettirtme amına koyayım. Ettirtme.
Vur vur bozuk alın. Siz
Lan vuramıyorum, vuramıyorum.
Bombalayarım amına kodumun uşağını. Devam devam.
Kaçayırım, kaçayırım, kaçayırım.
Ananı siktim Rüzgar. Neredesin ya? Ha sola. Yelkeni sola çevir.
Tamir ediyorlar, tamir ediyorlar.
Yelkeni sola çevir. Toplara yapış. Irgat atarım. Haydi bakayım. Yapış yapış yapış.
İkisini öldürdüm. Atladım aşağı.
Bombala bombala.
Sadece top at. Sadece top at.
Öldürdüm.
Yapıştım kaptan.
Sadece top at. Bakın sadece top atın. Ben giderim gemiye. Top at, top at, top at, top at, top at.
Beyler yardım gemiye.
Tamamdır kaptan.
Birini öldürdüm, birini öldürdüm. Diğerinin de amına koyacağım. İki kişi öldü, iki kişi öldü.
Spayı açtım.
Aferin, devam et. Lan mermim yok.
Biri aşağıda, canaz, canaz.
Aga ben patlayan şey atıyorum. Merak etmeyin, geldim.
Öldü, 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 öldü.
Aferin, üçü de öldü. Üç kişi elendi. Bir kişi kaldı. Onu da ele, onu da ele.
Yardım et, canım az, canım az, canım az, canım az.
Kazandık, kazandık. Ananı sikeyim, kazandık. Bu kadar be.
Allah!
Oğlum Jack Sparrow'un anasını sikeyim. Jack Sparrow kimdi amına koyayım ya.
Budur be.
Ya Curse
Helalsiniz be.
<laughs>
Black.